Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evlendirme işlemi. Evlenemeyip de kısmetini arayıp bulamayan insanlar her zaman olduğu gibi vardır.
Şimdi boşluk bıraktığımız yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı lavabodan
yakıp suyla küllerini gönderiyorsunuz.
yirmi yirmi beş gün içinde nasibiniz ve kısmetiniz açılacaktır. Eğer ki bu sorunu çözemezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde iyi hissetmiyorsanız ve çalışmak istemiyorsanız yapacağımız bir işlemdir.
kendinizi Bu işlem nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu hazırladığımız işlemi cüzdanınızda taşıyın. Bir ay içinde kendinizi iyi hissedeceksinizdir. Ayrıntılı işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.